Bugünlerde yoğunluklardan dolayı biraz çalkalanmalar var. O da faizin düşmesinden dolayı halkımız altına biraz saldırıya geçti. Bir de Kuyumcular Odası olaraktan Türkiye geneli arayı kapattılar. Yani bu halkımızın faydasına olacağını düşünüyoruz. Kuyumcunun da karını koruyacaklar inşallah. Bu nereye kadar böyle gider bilemiyoruz ama altının önü her zaman açık. Bugün biz mesela bu fiyatları yıl sonu bekliyorduk. Ee, yıl sonu herhalde tahmini beş T L'yi bulacak gibi geliyor. Bir altın rezervi de artık bu ülkede yani de dünyada azaldı. Yani bugün ekonomi olaraktan baktığımız zaman altın her zaman güvenilir bir liman. Uzun yatırımcıya güzel parayı kazandırır. Mesela iki ay önce dört bin yüz lirayken altın şu an dört bin üç yüz otuz lira, yani bir kilo altında iki yüz bin T L yatırımcı para kazandı. E bunun için de herkes altına devamlı gelsin diyoruz. Hurşitoğlu Kuyumculuk olaraktan da buradan tüm Kahramanmaraşlarımızın altına davet ediyoruz.